She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere D L S on dokuzda Fenerbahçe iki bin yirmi bir sezonu güncel doğru pozisyonlu yamasını göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Yama tamamen bana aittir, paylaşmak kesinlikle yasaktır. Paylaşana direkt telif atılır. Emeğimin karşılığı olarak abone olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Arkadaşlar bu yüzlük kadro, bu kadronun normal hali de var, onu da az sonra göstereceğim. Açıklamada iki kadronun da linki var, hangisini isterseniz indirebilirsiniz.
Oh, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Arkadaşlar bu da normal kadro.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too.